Arkadaşlar, Belinda'ya babası oyun hamuru seti aldı. Belinda bununla size güzel güzel yemekler yapacak. Yapacak mısın anne?
Babuş.
Nasıl yemekler yapacaksın?
Et.
Et mi? Ama bununla spagetti oluyor.
Patat.
Makarna yap.
Panaka.
Olur mu?
Anne.
Başlayalım mı?
Başla.
Başlıyoruz arkadaşlar. O zaman kutumuzu açalım.
Arkadaşlar bak. Şuna bak.
Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden öyle bir merdane çıktı.
Ay. Anne. Aç.
Tamam anneciğim, sakin ol, alacağız annem, alacağız. Hadi diğerlerini de göster arkadaşlarına. Arkadaşlar çok merak ediyor.
Arkadaşlar bak.
Evet, o farklı bir aparat arkadaşlar.
Şuna.
3 tane aparat çıktı arkadaşlar öyle. Başka ne var anneciğim, göster.
Bak şuradan ne güzel.
Evet, onu gördü arkadaşların. Diğerlerini de göster. Hadi çatal, kaşık, bıçağı da göster anne. Anneciğim. Belinda tamam, ben ayarlarım annem onu. Hadi arkadaşlara çatal bıçak setini de göster. Evet arkadaşlar, 4 farklı renkli hamurumuz çıktı. Şu ikisi aynı renk ama 4 tane diyelim biz. Başka ne çıktı annem?
Evet.
Tenceremiz çıktı. Evet, kırmızı oyun hamuru.
Bak.
Belinda bununla size yemekler yapacak arkadaşlar. Yapacak mısın anne?
Al şuna.
Evet, o hamurumuz da çıktı. Başka?
Al sana.
Evet, bir hamurumuz daha çıktı. Sarı hamur da var arkadaşlar. Hani çatal, bıçak, kaşık nerede?
Bak.
Tamam, o da hamur annem. Çatal, bıçak, kaşık nerede annem?
Anne. Anne.
Evet arkadaşlar, bıçağımız çıktı. Çatalı da göster. Evet arkadaşlar, çatalımız çıktı.
Anne oynamış.
Kaşık annem.
Çok kaç.
Ve kaşığımız çıktı arkadaşlar. Bununla size çok güzel yemekler yapacağız. Ben Belinda'ya cupcake için kalıplar da alacağım.
Anne aç. Anne aç.
Sizlere cupcake de yapsın.
Anne aç.
Anneciğim tamam, açacağız. Sonra arkadaşlar bunun içine hamuru koyduğumuzda çok güzel şekiller çıkacak değil mi annem? Hadi o zaman söyle arkadaşlara diğer videomuza gelin de.
Arkadaşlar bak bak.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda oyun hamuru setiyle güzel şeyler yapalım, olur mu? Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye.